Nisan iki bin yirmi beş. Yaman Bey resmen bahçeyle tanıştı artık.
Evet. Merhaba bahçe. Merhaba Yaman.
Çimene koy bakayım bir.
Çimlerimiz nasıl olmuş ama? He?
Çimlerimiz çok güzel oldu, bakar mısınız?
Yaklaşık olarak on beş on altı günü değil mi?
Evet evet on altı günde çimlendi bahçemiz tamamen.
on beş günü. Bahçenin eski halini böyle araya montaj ekleyebiliyor musun? Gösterebiliyor musun?
Eklerim, eklerim.
Tamam. Eski öncesi sonrasını da göster.
Öncesi sonrası yapalım, tamam.
Henüz biraz daha kuvvetlenmesi lazım ama. Güneşten bak.
Yaman güneşe bakamıyor. Hiç sevmiyor güneşi Yaman.
Sarışın saçlar, şey sarışın var.
Lina nerede? Lina!
Lina yok.
Lina neredesin?
Lina?
Aa, Lina burada keyif yapıyor. Yakaladım seni. Yakaladım Lina'yı. El sallar mısın arkadaşlarına? Hadi gel sen de.
Lina tam bir bahçe kuşu oldu artık.
Evet.
Bu yaz hiç girmeyi düşünmüyor evimizin içine. Hep onu bahçede oynatacağız. Yaman'la birlikte.
Peki sen Yaman, sevdin mi bahçeyi?
Peki bu arada böyle bahçemize yaptırdığımız kış bahçemizin, kış bahçesini yaz bahçesine çevirdik.
Evet.
Bu şekilde
Camı böyle komple açıldığı zaman
komple kapatıp açabiliyoruz bahçemizi. Kullanışlı ve rahat olması için böyle tercih etmiştik.
bakın böyle komple kapanıyor.
Yaptırırken
Kışın hep böyle kullandık. Şimdi artık komple açıp bye bye.
güle güle yap anne.
<laughs> Komple açtığımızda da yaz için gayet böyle ferah oluyor.
Güzel oldu ama bahçe takıntından bu ortaya çıkıyor böyle kullanımı.
Evet.
Hem de
Gayet güzel bir alanımız var. Şöyle burada da böyle. Buraya bir salıncak, kaydırak koyacağız.
şimdi buralara neler yapacağımızı, köşeye bir limon ağacı.
Bir havuz koyacağız. Bir limon ağacı.
Tam şu köşeye, o henüz oraya bir çim tohumu dökmedik ki çim çıkmadı.
Evet.
Oraya bir tane limon ağacı. Bu köşeye bir tane kaydırak ve salıncak. Bu arkadaş için tabii ki.
Ama şöyle bir problemimiz var.
Buraya da bir kale koyalım diyoruz. Ne diyorsun?
Ee, biliyorlar mıdır acaba? Sorsak mı problemimizi?
Bilmem. Olabilir, sorabiliriz.
Ee, şimdi burada çok fazla kediler olduğu için buraya çok fazla tuvaletini yapmışlar. Çimen şu an bayağı kirlenmiş yani. Ee, burada Yaman oynayacak, işte yatacak, kalkacak. Biz bu problemden nasıl kurtulabiliriz? Ne yapabiliriz?
Bilmiyorum.
Yani kedilerin buraya tuvaletini yapmaması için en azından şu alan temiz kalsın istiyoruz Yaman oynayacağı için. Ama ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Ya bir genel temiz kalması lazım çünkü biz de basacağız çime.
Ya orası öyle, bir de işte çocuklar şimdi burada yatacak, kalkacak, kaydıraktan kayacak, havuza girecek.
Yaman bilmeden ağzına götürebilir bunu.
Ay evet.
<laughs> Çok kötü.
<laughs>
Ha, hava da çok güzel.
Hava da çok güzel bugün.
Bir sonraki, bir sonraki şeyimiz, videomuz şey olsun Kübra, ev vlogu olsun.
Ev vlogu yapmadık. Ama Yaman'ın odasını yapacağız ya. Yaman'ın odasını yaptıktan sonra yapalım ev vlogu.
O zaman en kısa zamanda.
Lina'nın odası, Yaman'ın odası tamamlandıktan sonra yapalım bence.
Aa, bu arkadaşın mümüğü akmış. Biz hemen gidiyoruz. Mümük silmeye.
Lina da yerinden asla kalkmıyor. Lina'cığım bize bir kahve yapsan da içsek. Hı? Yapacak mısın?
Şöyle yapalım. Lina'nın bütün arkadaşlarını kahveye davet edelim eve.
Aa!
Ya da çocuklar kahve içmez. Karadut Festivali yapalım bahçemizde.
<laughs> Nasıl fikir Lina?
Bence sinema yapalım.
Açık hava sineması yaparız değil mi? Burada güzel olur.
Bahçemizde bence sinema yapalım.
Evet. Kimler bizi sinemaya gelmek ister? Güzel olur değil mi Lina?
Hem okul arkadaşlarıma diyorum hem de normal beni izleyen arkadaşlarıma diyorum.
Herkes gelsin.
Evet.
Hep beraber bir açık hava sineması yapalım burada.
Bu arada şey buldum ben bir tane. Portatif bir ekran var.
Hı.
Yani tepe göz gibi. Ee, bağlıyorsun bilgisayarı. Şu karşıya yansıtabiliriz. Ya da buraya bir beyaz perde yapıp tam tersi çimden bu tarafı izletebiliriz.
Evet, bu taraftan mantıklı olur. Çimenlere de şey koyarız böyle. Puflar var ya.
Çimenlere, evet, puflar ya da böyle şeyler, e, şezlong, şems, şey sandalyeler. Onlardan yapıp buraya böyle beyaz bir perde serip güzel bir
Evet, güzel olur. Şu ağaca ne yapacağız? Bu ağacı da süsleseydik.
bu ağaca aslında tabela asmış.
Şuraya çiçekler ekelim diyoruz. Evet, tabelan gitmiş senin. <laughs> Şuraya renkli çiçekler ekeceğiz.
Bahçenin kenarlarını da ekeceğim şöyle.
Şu bahçenin kenarlarına da ekeceğiz. Evet. Beğendiniz mi bahçemizi? Yorumlarınızı çok merak ediyorum şu an.
Bu ilk videomuz. Belki biraz hata kusur olabilir. İdare etsinler de.
İlk videomuz derken.
Yani şey için uzun vlog şeklinde.
<laughs> Vlog şeklinde. Evet.
Burada Yaman'la artık oyunlar oynarken, Lina'yla oyunlar oynarken, scooter'a binerken, bisiklete binerken, bahçemizi temizlerken, her şey, bu limon ağacını dik-, dikerken, e, şeyimizi
Aa, evet. Ağaçları, çiçekleri ekerken vlog yapalım.
tabii ki şeyi de vlog yapalım. E, neydi? Parkı kurarken. Parkı kurarken.
Olur. Onları vlog yapalım.
Hadi bakalım. Herkese bir güle güle diyelim.
O zaman herkese bir güle güle der misiniz?
Hadi güle güle.
Lina bize kahve yapacakmış. Biz şimdi kaçıyoruz. Kahve keyfi yapacağız.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Şu muzipliğe bakar mısın? Güle güle. <laughs>